Biz bu problemi dile getirdik ve bu kavşak problemi ortadan kaldırıldı. Biz bundan memnuniyet duyuyoruz. Şimdi ben tek tek köylerimizin ne eksiği var, ne gediği var. Yani yol, ulaşım, tarım anlamında ne sıkıntısı varsa buna vakıfım. Bunu biliyorum. Biliyorum deyip burada durmayacağım. Ne sıkıntınız varsa bana iletin diyorum. Ne sıkıntınız varsa bana iletin. Ben ulaşılabilir bir insanım. Bana hem sosyal medya üzerinden hem telefonu her an bulunabilecek bir insanım. Telefonum üzerinden insanlarımızın beni aramasını, bana bu sorunlarını aktarmasını rica ediyorum. Benim insanımıza ayıracağım vaktimden daha kıymetli bir şey yok.